Merhaba, bugünkü konumuz benim ameliyatlarda ekstradan aldığım güvenlik önlemleri. Ee, şöyle bir soru gelmişti bana. Ee, işte ameliyatlarda böyle beş altı yıldır herhalde ekstradan e, bayağı bir güvenlik önlemi almaya gayret ediyorum. E, rutin olarak yapıyorum, hatta gayret ediyorum demeyelim. Ne yapıyorum? Eskiden yaptığımın haricinde, evet işte biz bu tüp mide ya da gastrik bypass ameliyatını yaparken e, stapler denilen zımba atıcı böyle ileri teknolojili aletler kullanıyoruz. Tüm dünyadaki tüm cerrahlar bunları kullanarak yapıyor bu ameliyatları. Aslında ameliyatların standardı o zımbaları kullanmak, zımba hattının güzel olduğuna emin olmak, zımbaları doğru yerlerde, doğru şekilde, e, doğru yöntemle kullanmak, temiz bir zımba hattı elde etmek ve ameliyatı bitirmek. Yani standart her yerde yapılan, e, gördüğümüz bu şekilde. Ama şöyle ki e, baştan itibaren e, bu zımba hattında kanama ya da kaçak e, veya işte e, sızıntı, bazı problemler olmasın diye cerrahların bir e, kaygısı var. Bu problemler çok sık olan şeyler mi? Çok sık değiller. Yani sadece zımbalar kullanıldığı zaman yine e, mantıklı boyutlarda problem ihtimali var. Ama biz tabii böyle elimizden geldiğince iyisini yapmak gayretiyle düşündükçe farklı şeyler bulma eğiliminde olmuşuz. E zamanında bunun için başka şeyler de denenmiş. Oraya püskürtülen bazı e, kan ürünleri denenmiş. Bazı işte e, çeşitli dokulardan yapılan, orayı koruyan başka şeyler zımbalara takılmış. Ama sonuç olarak bir de orayı tekrar bir dikme gibi bir e, çözüm ortaya çıkmış. Yıllardır bununla ilgili böyle bilimsel çalışmalar yapılıyor. Bu dikmenin kanamayı, kaçağı azaltıp azaltmadığıyla ilgili görüşler var. İşte bilimsel konuların hepsinde olduğu gibi yani iyidir diyenler var, gerek yoktur diyenler var. Ve ben kendi pratiğimde, kendi özelimde, kendi hayatımda bunun iyi olduğunu düşünen bir cerrahım. Hatta bunu sadece düşünmekle kalmıyorum. Eskiden yarım saatte yaptığım işte bir tüp mide, gastrik bypass ameliyatını şu anda bu ekstra önlemlerimi ameliyata yerleştirerek bir saat on dakika, bir saat otuz dakika gibi sürelerde yapıyorum. Ve doğal olarak şöyle bir soru da bana geliyor. Ee, ekstradan her hasta başına bir saat zaman harcamanın faydası nedir? Bir saat zaman harcadığımıza değiyor mu diyor hastalar. Zaten doktor arkadaşlar da diyorlar. Şimdi bununla ilgili kendi görüşümü size açıklamak istiyorum. Ya kısaca cevap isteyenler oluyorlar. Bence değer. Bence siz ameliyat olduğunuzda o ameliyat bir seferde mükemmel yapılsın diye her şeyi yapmaya değer. Benim için de değerdi, sizler için de değer. Kendi ailem için, kendim için düşündüğüm şeyler siz için zaten değer. Peki yine bazen şöyle sorular geliyor. Yani ben ameliyat oldum, böyle bir şey yapılmamış, yanlış mıdır falan. Yanlış değildir arkadaşlar. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yıllarca ben de e, zımba hatlarını dikmeden yaptım ama son beş altı yılda dikmenin e, böyle bilimsel olarak bildiğimiz faydalarına ek olarak kendi gözlemimde, kendi pratiğimde, benim hastalarımda çok şey kattığını da gözlemledim. Yani eskiden görülme ihtimali olan ufak tefek olan şeyleri de daha görmez olduk. Dikmenin bize kattığı bazı e, akışı düzeltici faktörler üzerinden ameliyat sonrası çok daha hastalarım için konforlu olmaya başladı. Ve bunun üzerine ben kendi hayatımda bu ekstra kişi başına aldığım yaklaşık bir saatlik önlemi rutinlerime yerleştirdim. Yani benim ameliyat ettiğim her insan için bu ekstra güvenlik önlemlerini alıyoruz. Ha bunlar ne yapıyor? Bizi kesinlikle sorunsuz çıkacağımız garantisi veriyor mu ameliyattan? Hiçbir şey bu garantiyi vermiyor. Ne bana ne de başkasına. Hani bizim işimizde yüzde yüz diye bir şey söz konusu değil. Ama gözlemlerime dayanarak ve bu o, yöntemi de beş altı yıldır kullanan birisi olarak eskiye nazaran çok çok daha güzel, çok çok daha hmm, verimli sonuçlar verdiğini, e, hastalarımızın konforunun ciddi anlamda arttığını, ufak tefek de olsa, yani Allah'a şükürler olsun öyle büyük problemler zaten önceden de çok dikkat yapmaya çalışırdım, pek yaşamazdım ama büyük problemler değil zaten küçük problemlerimizi bile çok azalttığını rahatlıkla söyleyebilirim. E tabi Bunu böyle söylemek kolay ama ben bayağı bununla ilgili emek de sarf ediyorum. Ve bu emeklerin hepsinin de değdiğini düşünüyorum. Çünkü size yapılan her şey için, e, yapılan her şeyde en ufak bir problem yaşamamanız için bence her şeye değer. Ben yine bu bakış açısından çıkarak ameliyat öncesindeki değerlendirmelerimi, ameliyattan sonra her an ulaşılabilir olma pozisyonumu hepsini buna göre belirliyorum. Yani bana ve aileme e, bir şey değiyorsa aynısı size de değecektir. İnsanoğlu çok değerli bir varlık e, ve insanoğlu için yapılan her şeyin de hak ettiğini düşünüyorum. Hele bizimki gibi sağlık e, işindeyseniz. E, o yüzden bence değer ve bence çok çok güzel oluyor. Ha, birileri yapmayabilir. Ona bir şey demiyorum. Eskiden ben de yapmazdım. Önemli olan sonuçların güzel olması. Benim buradaki gayem ufacık da olsa problem yaşama ihtimalimizi iyice iyice minimuma indirmektir. Ve bunun için dikme de dahil, ameliyat sırasında akışları ayarlamak da dahil, doğru pozisyona getirmek de dahil birçok şeyi bu dikmeyle beraber yapıyorum ve her ameliyatta biraz daha iyiye gitmeye, biraz daha güzel yapmaya gayret sarf ediyorum. Allah'a şükür olsun sonuçlarımız da çok güzel ilerliyor. Kendinize iyi bakın. Videoyu biz devam edeceğiz. Görüşmek üzere.